Bir zamanlar rengarenk kanatlarıyla uçan küçük bir kelebek yaşardı. Bu kelebek her gün gökyüzünde dans eder, çiçekten çiçeğe konardı. Bir gün uçarken hafif bir rüzgar esti ve kelebek kendini bir anda bilinmeyen bir ormanda buldu. Orman daha önce hiç görmediği kadar büyüleyiciydi. Ağaçların yaprakları fısıldıyor, çiçekler tatlı melodiler mırıldanıyordu. Kelebek, bu büyülü dünyanın sırrını çözmeye kararlıydı. Rüzgarın peşine düşen kelebek, ormanda karşılaştığı ilk canlı olan minik bir sincaba rastladı. Sincap, "Merhaba kelebek, rüzgarın sırrını mı arıyorsun?" diye sordu. Kelebek heyecanla başını salladı. Sincap, kelebekle birlikte ormanın derinliklerine doğru yol aldı. Yolculukları sırasında bir arı ve bir kurbağa ile tanıştılar. Her biri rüzgarın sırrını çözmek için kendi bilgilerini paylaştı. Arı, "Rüzgar çiçeklerin polenlerini taşır ve doğanın dengesini sağlar," dedi. Kurbağa ise, "Rüzgar suyun yüzeyinde dalgalar yaratır ve göllere hayat verir," diye ekledi. Kelebek, yeni dostlarının yardımıyla rüzgarın dünyaya kattığı güzellikleri öğrendi. Rüzgarın sırrı, dostluk ve doğanın mucizeleriyle dolu bir hikayeydi. O günden sonra kelebek her rüzgar estiğinde dostlarını hatırlayarak uçmaya devam etti.